Herkese merhaba. Tanrı'ya Yaklaşmak ve Tanrı'ya Yakın Bir Yaşam sekizinci derse hoş geldiniz. Bu kurstan gerçekten zevk alıyorum. Çünkü Kutsal Ruh hepimize hizmet ederken ben de bereket alıyorum. Bildiğiniz gibi gelecek iki derste fiilen nasıl pratiğe geçireceğimiz hakkında konuşacağız ve bu ders, bu dersin çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle bu konuya ayrılmış bir kitap ve kurs hazırladım. Bu nedenle bu dersin sadece tadımlık olduğunu söylemek istiyorum. Eğer ilginizi çekerse gerçekten Messenger X uygulamamıza gitmeniz ve Kutsal Ruh tanıtımı kursunu ve kitabını indirmeniz ve üzerinden geçmeniz gerekiyor. O zaman Yakup'a geri giderek başlayalım. Temel ayetimiz Yakup dördüncü bölüm sekizinci ayet. Tanrı'ya yaklaşın, o da size yaklaşacaktır. Doğru mu? Şimdi beşinci ayete bakalım. Çünkü hatırlarsanız ilk derste şöyle dedim. O size yaklaşmak için sizin ona yaklaşmak için olduğunuzdan daha tutkuludur. beşinci ayetin ne dediğini dinleyin. Sizce kutsal yazı boş yere mi şöyle diyor? Tanrı içimize koyduğu ruhu kıskançlık derecesinde özler. Şimdi şunu fark edin. Ruh. Tanrı içimize koyduğu İsa'yı kıskançlık derecesinde özler demiyor. Size bir haberim var. İsa yeryüzünde değildir. Babanın sağındadır. Burada olan tanrısal kişi kutsal ruhtur. İsa babanın yanına yükseldiğinde melekler göründü ve öğrencilere şöyle dediler. O babasının yanına çıktı ve ikinci gelişinde bulutlar içinde yeniden geri gelecek. Bu nedenle son iki bin yıldan beri yeryüzünde olan tanrısal kişi kutsal ruhtur. Evet, kutsal ruh. Ve biliyor musunuz, kutsal ruhun kilisede en ihmal edilen kişi olduğuna inanıyorum. Evet, şimdi size bir soru sorayım. Ee, kaç kez arabanıza binip yola çıkıyorsunuz ve arabadaki tek kişi sizsiniz ve düşünün. yirmi dakika araba sürüyorsunuz. O zaman şöyle söyleyeyim. Eğer yirmi dakika boyunca araba sürerken arkadaşlarınızdan biri ön koltukta oturuyorsa onunla tek bir kelime konuşmaz mısınız? Ne kadar sık arabamıza binip yirmi dakika yol gidiyoruz ve kutsal ruha tek bir söz bile söylemiyoruz. Hı? Yani hayal edebilir misiniz? Tüm gün evde Lisa'yla birlikteyim ve ona tek bir söz söylemiyorum. Tek bir kelime, bir kelime bile söylemiyorum. Bunu asla yapmazdım. Ancak biz bunu kutsal ruhla yapıyoruz. Kaç defa tüm gün geçiyor ve bir tek söz bile söylemiyoruz? Kilisede en çok ihmal edilen kişi odur ve aslında her şey onun hakkındaki imajımıza gelip çatıyor. Kutsal ruhu ateş, rüzgar ya da duman gibi başka bir şey olarak görüyoruz. Hayır, kutsal ruhun bir düşüncesi vardır. Romalılar sekizinci bölüm yirmi yedinci ayette herhangi başka bir kişi gibi bir iradesi vardır. birinci Korintliler on ikinci bölüm on birinci ayet.
Duyguları var. Romalılar on beş otuzuncu ayet. O konuşur. İbraniler üçüncü bölüm yedinci ayet. O açıkça konuşur. birinci Timoteus dördüncü bölüm birinci ayet. O öğretir. birinci Korintliler ikinci bölüm otuzuncu ayet. O kederlenir. Efesler dört bir. Ona hakaret edilebilir. İbraniler on yirmi dokuz. Ona yalan söylenebilir. Elçilerin İşleri beşinci bölüm. Bir pastör kürsüde şöyle derse gelecek hafta Kutsal Ruh hakkında bir vaaz serisine başlayacağım. Ekranda bir güvercin resmi verilir, değil mi? Çünkü onun bir güvercin olduğunu düşünürüz. Hayır, o bir güvercin değildir. Kutsal kitapta kutsal ruh bedensel görünümde güvercin gibi onun üzerine indi der. Tamam mı? Evet. Şöyle cümleler kurarız. Rüzgar gibi koşar. Bu onu bir rüzgar yapmaz. Bu adam öküz gibi güçlü deriz. Bu onu dört ayaklı bir hayvan yapmaz. Peki John, bir dakika, bir dakika. Ee, Vahiy kitabında kutsal ruhun Tanrı'nın taht odasının önünde ateş olduğunu söylüyor. Aa evet, aynı Vahiy kitabında aslında neredeyse aynı bölüm ya da pasajda İsa'nın bir kuzu olduğunu söylüyor. Tamam mı? Evet, bir kuzu olduğunu söylüyor. Elbette İsa dört ayaklı bir hayvan değil. O bir insandır. <laughs> O halde kutsal ruhun bir güvercin olduğunu nasıl söylüyoruz? Onu, onu neden rüzgar ya da yağmur biçimine sokuyoruz? O bir kişidir. O üçlü birliğin bir kişisidir. Yeniden söyleyeceğim. Üçlü birlikte bir kişidir. Aslında o en harika kişidir. Evet, en harika. Yaratılış bir yirmi altıda Tanrı insanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım dedi. Tanrı insanı kendi suretimde kendime benzer yaratayım demedi. Yaratalım dedi. Buradaki biz kimdir? Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. yüz dördüncü mezmur otuzuncu ayet der ki, ruhunu gönderince var olurlar. <laughs> Bizi var eden Kutsal Ruh'tur. Bizi o biçimlendirdi. İkinci Korintliler on üçüncü bölüm on dördüncü ayette Elçi Paulus şöyle der. Rab İsa Mesih'in lütfu, Tanrı'nın sevgisi ve Kutsal Ruh'un paydaşlığı hepinizle birlikte olsun. Paulus'un lütfu İsa Mesih'e atfettiğine dikkat edin ve onun lütfu için Tanrı'ya şükrolsun. Sonra, sonra Tanrı'nın sevgisini babaya atfeder. Ama paydaşlığı kutsal ruha atfeder. Ben Katolik olarak yetiştirildim. Paydaşlık derken komünyondan bahsetmiyorum. Paydaşlık İbranice koinonia sözcüğünden gelir. Bu sözcüğün çeşitli tanımları vardır. Birincisi arkadaşlık. O halde bunu not edin. Arkadaşlık, tamam mı? Arkadaşlık nedir? Sözlükte bu sözcük yarenlik ya da dostluk olarak tanımlanır. O zaman dediği şey şudur. Kutsal Ruhun arkadaşlığı hepinizle birlikte olsun. Kutsal Ruhun arkadaşlığı, Kutsal Ruhun yarenliği hepinizle birlikte olsun. Kutsal Ruhun dostluğu hepinizle birlikte olsun. Dostlar ne yaparlar? Birbirleriyle etkileşime girerler. Tek taraflı bir şey değildir.
Burada bir etkileşim söz konusudur, tamam mı? Birbirlerini haberdar ederler. Eğer Elçilerin İşleri yirminci bölümde Elçi Pavlus'a bakarsanız yirmi ikinci ayette şöyle der. Şimdi de ruha boyun eğerek Yeruşalim'e gidiyorum. Orada başıma neler geleceğini bilmiyorum. Ancak kutsal ruh beni zincirler ve sıkıntıların beklediğine dair her kentte beni uyarıyor. <laughs> Kutsal ruh her kentte Pavlus'u bu konuda uyarıyordu. Ve size neden muhtemelen her kentte uyardığını söyleyeceğim. Çünkü Pavlus diyor ki, zincirlenmek istemiyorum. Hapse girmek istemiyorum. Ancak kutsal ruh diyor ki, oğlum Sezar'la konuşma fırsatı bulmanın yolu bu. Bu yolda yürümelisin. Bana güven, tüm bunlarda seni koruyacağım. Sonraki kentte Pavlus şöyle diyordu. Hapse girmeden bu yapılamaz mı? Oğlum seni Sezar'ın önüne çıkarmam için bu yolda yürümen gerekiyor. Yani her kentte. Filipus'a bakalım. Filipus Samiriye kentinde Tanrı'nın büyük bir ruhsal hareketinin ortasındaydı. Birdenbire kutsal ruh ona şöyle dedi. Senin çöle gitmeni istiyorum. Aslında kutsal kitabınızı okuyun. Konuşan kutsal ruh değil, bir melekti. <laughs> Evet, bir melek Filipus'a şöyle dedi. Kalk güneye doğru, Yeruşalim'den Gazze'ye inen yola, çöl yoluna git. Filipus nedenini bilmeden çöle gider. Ve birdenbire kutsal ruh ona seslenir. Git şu arabaya yetiş. Bu olay beni çok şaşırtıyor. İlk kilise kutsal ruhun sesine çok aşinaydı. Öyle ki Filipus melekle kutsal ruh arasındaki farkı ayırt edebiliyordu. Yani Luka'yı elçilerin işlerini kaleme alırken hayal edebiliyordu. Filipus ona diyor ki hayır Luka bekle. Çöl yoluna çıkmamı söyleyen kutsal ruh değil. Aslında Rabbin bir meleğiydi. Ama sonra çöl yoluna çıktığımda gidip arabaya yetişmemi söyleyen kutsal ruhtu. Bu durum aklıma durgunluk veriyor. Kutsal ruhla iletişimde olmaya o kadar alışkındılar ki onun sesiyle meleğin sesini ayırt edebiliyordu. Bakın size bir örnek vereyim. Cep telefonumu elime alıp evi arayabilirim. Lisa ile kırk yıldan beri evliyiz ve biliyor musunuz küçükken çocuklarımız telefonu açar ve annelerinin seslerini taklit etmeye çalışırdı. Alo! Yani bu kadar kötü değil. Ve ben şöyle yanıtlardım. Tamam, anneni mi taklit ediyorsun Arden? O da hemen baba nasıl bildin diye sorardı. Onun sesini tanırım. Bir markette olabilirim ve Lisa'nın bir yerde başkasıyla konuştuğunu duyarım. Ve içimden aa demek ki orada diye düşünürüm. Aslında bana bu hafta sonu bir markette oldu. Onun sesini duydum ve tanıdım. Bu adamlar da çok aşinaydı. Petrus'a bakarsak kutsal ruh ona şöyle dedi. Bak üç kişi seni arıyor. Hadi kalk aşağı in. Hiç çekinmeden onlarla git. Çünkü onları ben gönderdim. Gördüğünüz gibi onun sesini tanıdı. Pavlus'un tüm takımı Frigya ve Galatya bölgesine gittiklerinde kutsal ruh Asya ilinde Tanrı sözünü duyurmalarını engelledi. Misya sınırına geldiklerinde Bitinya bölgesine geçmek istediler ama ruh onlara izin vermedi. İşte gördünüz mü? Elçilerin işlerinde dikkat ettiğim bir şey. İlk kilise kutsal ruhla düzenli biçimde etkileşim kuruyor ve onun konuşuyordu. Günümüzde bu etkileşim nerede? O burada, yeryüzünde olan tanrısal kişidir. Onu neden ihmal ediyoruz peki? Onunla neden arkadaşlığımız yok? Onunla etkileşimimiz neden yok? Buna sahip olmamız çok önemli. Koinonya'da paydaşlığın ikinci tanımı birlikte paylaşmak ya da sosyal bağdır. Tamam. Bunun anlamı nedir peki? Bunun anlamı düşüncelerimizi ve duygularımızı değiş tokuş etmektir. Biliyorsunuz, eğer bu sabah kalktığınızda İsa'yı sevdiğinizi hissetmiyorsanız, dinleyin, bu durum geçen hafta başıma geldi. Şöyle dedim, Rab, çok yoğun bir hafta geçirdim. Kutsal Ruh, senden şunu diliyorum. İsa'ya olan duygusal sevgiyi yüreğime koymana ihtiyacım var. Onu seviyorum. Onu sonsuza kadar seviyorum ve bugün ona itaat edeceğim. Ama bunu hissetmek istiyorum. Bunu ondan istedim ve biliyor musunuz? Yaptı. Evet, yaptı. Onunla iletişim kurdum ve yüreğimi paylaştım. Bunu yapmak için tereddüt etmeyin. O sizin arkadaşınız. En iyi arkadaşınızı düşünün. En iyi arkadaşınızla dışarı çıktığınızda onunla tek bir kelime konuşmadığınız oluyor mu? Yüreğinizin derinliklerini ve hislerinizi onunla paylaşmıyor musunuz? Arkadaşlarımla geçirdiğim en zengin zamanlar birbirimizle yürek düzeyinde dürüst olduğumuz zamanlardır. Kutsal ruhla yapmam gereken şey budur. Sabah dışarı çıkıp dua ettiğim zaman dua etmeme yardım edenin o olduğunu biliyorum. Ve diyorum ki kutsal ruh, sana yürekten dürüst olmalıyım. Bu sabah Tanrı'yla bağlantı kurmanın yolunun bu olduğunu biliyorum. Seninle bağlantı kuracağım. Bu yüzden kutsal ruha içinizi dökün. Zayıflığınızı gösterin. Davut altmış ikinci mezmurda diyor ki ey halkım, her zaman ona güven, içini dök ona.
Messenger X'in tanıtımı. Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Bevere'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları, video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. yüz yirmiden fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messenger x nokta com'a gidin.
Pavlus da buna örnektir. Şöyle der, Mesih'e ait biri olarak gerçeği söylüyorum, yalan söylemiyorum. Vicdanım da söylediklerimi kutsal ruh aracılığıyla doğruluyor. Pavlus aslında şunu belirtti. Arkadaşım yazmak üzere olduğum sözlerin gerçek olduğunu doğruluyor. Eski Antlaşma kutsalları Eyüp on bir yedide şöyle haykırıyor. Tanrı'nın derin sırlarını anlayabilir misin? Bunun yanıtı birinci Korintliler ikinci bölüm onuncu ayette verilir. Oysa Tanrı ruh aracılığıyla bunları bize açıkladı. Çünkü ruh her şeyi, Tanrı'nın derin düşüncelerini bile araştırır. Kutsal ruhla arkadaşlığımız sayesinde Tanrı'nın derin düşüncelerini bilebiliriz. Birlikte paylaşımımız sosyal bağımız sayesindedir. Üç numara.
Paydaşlığın tanımı ortaklık ya da müşterek katılımdır. Bu örneği çok seviyorum. <laughs> Elçilerin işlerinde şöyle okuyoruz. Elçiler mektup yazıyorlar. Kutsal ruh ve bizler uygun gördük. İşte bunu seviyorum. Burada, burada iki taraf görmektesiniz. Kutsal ruh ve bizler. Her iki taraf için uygun görüldüğünü söylediler. Burada bir ortaklık, müşterek katılım var. Tamam mı? Eğer İbrahim'e bakarsak ve eski antlaşmada görüyorsunuz, Tanrı aşağı iner ve şöyle söyler. Hey, önce dostum İbrahim'le konuşmadan Sodom ve Gomorra'yı yok etmeyeceğim. Eğer alçak gönüllülükle ve kutsal korkuyla yürürsek deneyim edeceğimiz ortaklık böyle olacaktır. Bizim için günümüzde istediği ortaklık işte budur. Dört numara, paydaşlığın tanımı. Yakın, karşılıklı ilişki. Tamam, ne demek istiyorum? Yakın, karşılıklı ilişki ne anlama geliyor? Pekala, burada yaşımı ele vereceğim. Eğer bana üç amigolar derseniz başka bir şey söylemenize gerek kalmaz. Moe, Larry ve Curly. Evet, benim kuşağımdan herkes üç amigoları bilir. Tek demeniz gereken Moe, Larry ve Curly. Eğer benim kuşağıma The Beatles, Paul, John, George ve Ringo derseniz adlarını söylemenize gerek yoktur çünkü hepimiz tanıyorduk. Onlar birbiriyle ilişkilidir, anladınız mı? Bazı insanlarla birlikte bulundum ve bunlar kutsal ruhla o kadar çok zaman geçirmişlerdi ki onların yanında olduğumda sanki Tanrı'nın huzuruna girmiş gibi hissederim. Çünkü gerçekte öyledir. Bunu bana ilk defa gösteren kişi Doktor Cho'dur. Dünyada yirminci yüzyılın en büyük kilisesini kurdu. bir milyon üyesi vardı. Güney Kore'deydi ve hatırlıyorum onu kilisemizde misafir edecektik ve arabama bindi. Arabama bindiğinde sanki Tanrı arabama binmişti ve ağlamaya başladım. Vaazından önce onunla konuşmamam söylenmişti çünkü hazırlık yapıyordu. Sadece şunu söyledim. Doktor Cho, Tanrı arabada. Sadece baktı ve biliyorum dedi. Doktor Cho ile kutsal ruh arasında yakın bir karşılıklı ilişki vardı. Evet. Beş numara. Paydaşlığı tanımı yakınlıktır. Şimdi bu sözcük paydaşlığı diğer hepsinden arkadaşlık ya da ortaklıktan daha iyi tanımlamaktadır. Önceki dört kategoriyi özetler. Webster sözlüğü paydaşlığı şöyle tanımlar. Yakın ilişki ya da paylaşım. İletişim. Yani yakınlık sadece iletişim yoluyla geliştirilebilir. Yakınlığı böyle tesis ederiz. Demem o ki Tanrı'ya yakın bir yaşam hakkında konuşuyoruz. Onun konuştuğu ve sizinle iletişim kurduğu yolda onun sesini dinlemeyi öğrenmedikçe Tanrı'yla yakınlık kuramazsınız. Pekala, hatırlayın. Lisa'nın bana bir bakış atabileceğini ve benim bunun üzerine üç sayfa yazı yazabileceğimi söyledim. Yani aradığımız şey sadece sözcükler değildir. Tanrı'nın ruhunun bana nasıl konuştuğunu arıyoruz. Bana gerçekten konuştuğu yollardan birinin kutsal yazıları okuduğum zaman olduğunu biliyorum. Ben karımı tanıyorum. Tanrı'nın onunla konuştuğu yollardan bir rüyalar Ve kutsal yazıları okumaktır. Benim için kutsal yazıları okumaktır. Bu yüzden kutsal kitabımı okumak için her oturduğumda kutsal ruh gözlerimi aç ve bana öğret derim. Ve bunu yapar. Kutsal yazıları okurken bana sık sık konuşur. Hayatımın kırk yılında böyle yapmak kutsal ruhla aramızda bir yakınlık geliştirdi. Evet, yakınlık. Yakınlık sadece iletişim yoluyla geliştirilebilir. Güçlü bir arkadaşlığın yolu budur. İkinci Korintliler on ikinci bölümü mesaj çevirisinden okumak istiyorum. Aslında mesaj çevirisi değil, mesaj yorumu demeliyim. Şunu dinleyin. Kutsal Ruhun yakın arkadaşlığı hepinizle birlikte olsun. Bunu, bunu çok seviyorum. Şimdi İsa Yuhanna on dördüncü bölümde şöyle diyor. Beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Şimdi bu önemli, tamam mı? Bununla ilgili ne konuştuk? Bir numara itaat. Elçilerin İşleri beşinci bölüm otuz ikinci ayette der ki, Tanrı ruhunu kendi sözünü dinleyenlere verir. Bir kez daha Tanrı'yla yakın ilişkinin merkezinde itaati buluyoruz. İsa, Baba size başka bir yardımcı verecek dediğinde, buradaki başka sözcüğünün Grekçesi allos kelimesidir. A L L O S. Kutsal yazılarda başka olarak çevrilen iki Grekçe sözcük vardır. Bunu anlamamız çok önemli. Allos ve heteros. Tamam mı? Allos aynı türden bir başkası anlamındadır. Heteros ise farklı türden bir başkası anlamına gelir. Bunu size açıklayayım. Eğer size bir muz verirsem ve o muzu yediğinizde vay bu çok lezzetliydi diyorsunuz ve size başka bir meyve ister misiniz diye soruyorum. Ve siz evet diyorsunuz. Size bir muz daha veriyorum. Yani aynı türden bir başkasını verdim. Ancak bu kez size bir elma verirsem size başka bir meyve verdim ama farklı türden bir başkasını verdim. İsa'nın burada kullandığı Grekçe sözcük allos'tur. Bunun anlamı kutsal ruhun tıpkı benim gibi olacağıdır. Şimdi İsa baba başka bir yardımcı verecek dediğinde yardımcı sözcüğü Parakletus'tur. Bu sözcüğün anlamı size yardım etmek için yanınıza çağrılan kişidir. İsa da birinci Yuhanna ikinci bölüm birinci ayette Parakletus diye adlandırılır. O halde Parakletus sözcüğü hakkında konuşalım. Bunun anlamı birine yardım için onun yanına çağrılan kişidir. Yani İsa kutsal ruhun bize onun hakkında her şeyi öğreteceğini söylüyor. O bize İsa'yı açıklayacak. Size söylemek istediğim ama söyleyemeyeceğim şeyler var çünkü Tanrı'nın ruhu gelene kadar bunlara dayanamazsınız. O geldiğinde size daha derin şeyler gösterebilirim. Eğer Petrus'a ve Pavlus'a bakarsanız ilginç bir şey görürsünüz.
Petrus tam üç buçuk yıl İsa ile birlikte dolaştı ve onun verdiği referansların çoğunun İsa ile fiziksel olarak birlikte olduğu zamanlara ait olduğunu sanıyorum. Pavlus ise İsa ile hiçbir zaman birlikte yürümedi ve şöyle söyledi. İsa'yı bedensel ölçülerle tanımayız dedi. Onu Tanrı'nın ruhuyla tanırız. Pavlus'a baktığımızda İsa ile çok derin bir ilişkiye girebildiğini görüyoruz. Hatta Petrus onunla ilgili şöyle dedi. Sevgili kardeşimiz Pavlus'un da kendisine verilen bilgelikte ikinci Petrus mektubunda şöyle yazar. Mektuplarında güç anlaşılan bazı yerler vardır. Neden güç anlaşılan bazı yerler olduğunu bilmek ister misiniz? Petrus sıklıkla İsa ile fiziksel olarak birlikte olduğu zamana geri döndü. Pavlus ise İsa'yı kutsal ruhla tanıdı. İsa'nın ne dediğini hatırlayın. Size daha çok söyleyeceklerim var ama şimdi bunlara dayanamazsınız. Ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Tanrı'nın bize fiziksel olarak görünmemiş olmasının aslında bir bereket olduğunu düşünüyorum. Eğer İsa'nın günlerine bakarsanız, eğer ona bir soru sormak istediyseniz, aman Tanrım, kalabalıkların onunla konuşmasının bitmesini beklemeliydiniz ve sonra fırsat bulursanız ona soru sorabilirdiniz. Kutsal Ruh o günün her anında sorularınızı yanıtlamaya hazırdır. Dinlenmesine gerek yok. beş milyon insanın sorusuna aynı anda yanıt verebilir. İşte bu nedenle İsa şöyle dedi. Benim gidişim sizin yararınızadır. Çünkü gitmezsem kutsal ruh size gelmez. Ama gidersem onu size gönderirim. Çünkü ruhum sayesinde benimle ve babayla daha derin bir yakınlık düzeyine girebilirsiniz. O zaman yakınlığı pratiğe geçirmemizin başlangıcı kutsal ruhla iletişim kurmamız ve paydaşlık yapmamızdır. Çünkü kutsal ruhun en büyük zevki İsa Mesih'i size açıklamaktır. İşte bu Tanrı'yla yakın yürümenin pratiğinin özüdür. Bir kez daha vurgulamak istiyorum ki bu konuda Kutsal Ruhla Tanışmak adlı bir kitabım var. Messenger X'te bu konuda bir kursum var. Bu yüzden o kursa geçiş yapın ve üzerinden geçin. Sadece altı ders. Üzerinden geçmeniz çok önemli. Kitabın sonundaki Kutsal Ruh hakkındaki bölümleri okuyun. Ve bu son derste Tanrı'yla bir fiili etkileşime sahip olmamız için gerçekleşmesi gereken anahtar bir unsur hakkında konuşacağız. Bunu gelecek derste ele alacağız. Sakın kaçırmayın. Sakın. Görüşmek üzere.
Messenger X'in tanıtımı. Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Bevere'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları, video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. yüz yirmiden fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messenger x nokta com'a gidin.